Arkadaşlar diğer videomda kesildi. Bu videoyu tam çekken videoyu kapattım böyle. Böyle ben onu gönderdikten sonra hemen bunu da göndereceğim. Onu yaptıktan sonra hemen bunu da izleyin. Çünkü yani yanlışlıkla elimdeydi yani. Hadi başlıyorum ben. 45 saniyede de bitirdim. <coughs> Pardon. Pardon. Bir şey lan. Neyse şöyle koyayım. Şimdi yapacağımız şey ise şarj azalıyor. Ses gelmedi değil mi lan? Şarjım bitiyor. Neyse. Şimdiki yapacağımız şey ise para hesaplamaca. Bildiğiniz buradaki bütün paraları hesaplayacağım. Deniz 200, 400, 100, 100, 600, 700, 800, 900, 1000, 1050, 1100, 1150. Lan bu ne? Vallahi ben bu kadarını yapabildim yani şu kadarını. Siz görmüyor olabilirsiniz. Kameraya çok yaklaştım ama neyse. Telefona çok yaklaştım. 2 dakika oldu. Vallahi 3 dakika falan kestim yani. 3. dakikalarda kestim yani daha. Yani 3. dakikalarda kestiğim için yani video az kısa olabilir. Yani bana uzun geldi. Şimdi ellerimi sileceğim. Şimdi yapacağım size ise gerçekten bu. Ellerimi sileceğim. Sadece ellerimi sileceğim. Kendimi sileceğim ellerimi. Ayağımı da sileyim. Şöyle kendimi temizleyeceğim. Şöyle. Kendimi böyle bakalım. Şöyle. İkinci dakikalarındayız hala. Ha, üçüncü dakikalar oldu.
Dur bir videoyu durduracağım. 2 dakika bir. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ben 2 dakika bir durdurdum. Durdurdum. Şimdi ise burada kaç tane olduğunu saymak. Siz görmeyeceksiniz tabii, ben sayacağım buradan. Yani 1, 2, 3 ve 4. 4 tane var. Bakın. Siz de sayın buradan. İkisi. Sonra bir ikisi. 4. Bu videoda bayağı bir şey yapacağız. 4 dakika oluyor mu? Ha, olmamış daha 4 dakika. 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 Şimdi ben ne yapacağımızı bulamadım. Şimdi ise çiçeği koklamak. Evet, koklarım. Evet, çiçeği koklarım. Sadece çiçeği koklarım. Nasıl verse kapak. Kapağı burnuma sokacağım. Ne kadar nefesimi tutabilirim. 48 dakika tutabildim. 4 dakika olmuş. 4,5 dakika. Şimdi yapacağımızsa durduracağım. Dur. Annem geldi 2 dakika. Evdeyim şu anda. Annem geldi. İyi ki de durdurmuşum videoyu valla. Ne yapsam bulamıyorum. Bu kesiliyor. Evet, sadece bunu. Evet, sadece bunu deneyeceğiz. Evet, sadece bunu. Bakalım kesiliyor muymuş şuradan? Aa, dayanıklı kesilmiyor. Dayanıklıymış, kesilmiyor. Bayağı dayanıklı. Kesilmiyor. Evet. Çorabım çok kötü. Ayağımı koklayacağım şimdi. Çok kötüler. Kusacağım ya. Kusacağım harbi. Ada, Ece.
Kaçıncı dakikadayız? 6. dakika. İyi. <laughs> Şu anda uyku saatim. Şimdi geçti sarım. Saate bakayım ben be.